Bir dakika, orada söyleyeceğim. Abla, hastaneye gerek yok. Ben iyiyim. Sadece pasta. Bir şey diyeceğim. Kameradan bakabilir miyim bunlara? Ben
Bak bak, sinyalim hala.
Ünlü oyuncu ve sunucu Seray Sever'den kötü haber geldi. Kazaya karıştı. İki kişi yaralandı. Gümbet Mahallesi'nde meydana gelen kazada ünlü sunucu ve oyuncu Seray Sever'in kullandığı otomobille motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü ve yolcusu olmak üzere iki kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza Gümbet Kavşağı'nda yaşandı. Bodrum'da meydana geldi. 34 MNY 6XX plakalı otomobille Kıbrıs Şehitler Caddesi üzerinde Turgut Reis Caddesi'ne dönüş yapmak isteyen Seray Sever kontrollü bir şekilde manevrasını gerçekleştirdiği sırada aynı cadde üzerinden süratle ilerleyen 48 AON plakalı motosiklet aracın sol arka kapısına çarptı. Çarpmanın etkisiyle motosikletteki iki genç kadın yolcu yola savruldu. Kaza sonrası büyük bir panik yaşayan Seray Sever hemen yaralıların yanına koşarak yardım etmek istedi. Otomobilindeki hasarı umursamayan Seray Sever genç kadınların sağlığı için yoğun çaba gösterdi. Israrla ambulans çağırmak istedi ancak motosiklet sürücüsü ve yolcusu sağlık ekiplerini beklemeyi reddetti. Görgü tanıklarının aktardığı bilgilere göre motosiklet sürücüsü motorumu kenara çekeceğim diyerek hızla olay yerinden uzaklaştı. Yolcu ise başka bir araca binerek bölgeden kayboldu ve kaçtı. Yaşananlara çok üzülen Seray Sever genç kadınların sağlık durumları için endişelenerek gözyaşlarına hakim olamadı. Çevredeki vatandaşlara Seray Sever'in yardım çabalarına tanıklık etti. Olay yerine gelen trafik polisi ekipleri kaza ile ilgili gerekli incelemeleri yaparak tutanak tuttu. Otomobil ve motosiklette maddi hasar oluştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.